bin dokuz yüz elli birde Şanlıurfa'nın Bilecik ilçesinde doğan Ahmet Eşref Fakıbaba, eğitim hayatı ve farklı illerde doktor olarak görev yapmasının ardından bin dokuz yüz doksan ikide Şanlıurfa S S K Hastanesi'ne tayin oldu. bin dokuz yüz doksan dört iki bin dört yılları arasında on bir yıllık başhekimlik hizmetinin ardından yirmi sekiz Mart iki bin dört tarihindeki yerel seçimlerde AK Parti'den Şanlıurfa Belediye Başkanı seçildi. yirmi dokuz Mart iki bin dokuz yılında yapılan seçimlerde ise AK Parti Fakıbaba'yı aday göstermedi. Partisinden istifa edip bağımsız olarak seçime giren Fakıbaba oyların yüzde kırk dördünü alarak yeniden Şanlıurfa Belediye Başkanı seçildi. Bu süreçte Saadet Partisi'ne katılan Fakıbaba, Numan Kurtulmuş'un partiden ayrılmasıyla buradan da istifa etti. yirmi iki Ocak iki bin on üçte halen belediye başkanlığı görevini devam ettirirken, Fakıbaba o dönem başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan'ın AK Parti rozetini takmasıyla yeniden AK Parti'ye geçti. Fakıbaba yedi Haziran iki bin on beş ve bir Kasım iki bin on beş tarihlerinde AK Parti'den Şanlıurfa Milletvekili seçildi. Ayrıca iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı olarak kabinede yer aldı. Fakıbaba son olarak AK Parti üyeliğinden ve milletvekilliğinden istifa ettiğini açıkladı. Şu ansa İYİ Parti'ye geçeceği belirtiliyor.